Merhaba. Bugün çiçek dikeceğim. İşte bunu.
Ne çiçeğiydi bu Ali?
Bu mu?
Hı hı.
Unuttum.
Fesleğen.
Ha, fesleğenmiş.
Hı hı. Tamam, zedelemeden güzelce.
Tamam.
Etrafını kapat toprakla. Bunları nasıl büyüteceğiz?
Hmm, suyla.
Her gün sulayacaksın değil mi?
Ama ha, çok sularsan ne oluyor?
Ölebilir.
Ölüyor.
İhtiyacı kadar su vereceğiz. Bak buraya da diktik. Onları da anlat.
Bunlardan bunun ismi ne?
Kaktüs.
Bu kaktüs.
Hı hı.
Bunların aynısı, gördünüz mü?
Evet, bunlar da bir biber.
Fesleğen. Bu da fesleğen.
Hı hı.
Bunlar da biber.